Merhaba sevgili gençler, geometri sever arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayat her şey yolunda gidiyordur. Hayatınız düzgündür diyelim. Şurayı da biraz daha boyasak mı işmiş aslında güzel olurmuş değil mi? Şöyle boyasak. Neyse, şimdi çocuklar yukarıda gördüğünüz gibi <laughs> soru beklentim olarak yazmışım. Güzel soru. Ben konuşurken bu arada kendiniz bir düşünün, bir fikriniz olsun. Şimdi burada temel bilgiler neler? Önce onları konuşalım. Birinci temel bilgi şu tosunlar. Hatta şu rengimizi bir değiştirelim. Birinci temel bilgi, silindirle koni eğer yarıçapları aynıysa ya da yükseklikleri de aynıysa diyelim, yarıçap ve yükseklikleri aynıysa koninin hacmi V ise silindirin hacmi ne olur çocuklar? üç V olur. Niye? Birinin hacmi pi r kare h bölü üçtür. Öbürünün hacmi sadece pi r kare h'tır. Doğal olarak bu bunun üç katı olmuş olur. Yani silindirle koni tabanları ve yükseklikleri aynıysa hacimler oranı bir bölü üç olan şekillerdir. Ve aralarında kalan sularla ilgili sorular sorulduğunda da burada da koninin hacminin iki katıdır yorumunu yapabilirsiniz. Şimdi bu bilgiler artı bir de ne bilgisi lazım çocuklar bize burada? Benzerlik oranının karesi neyi veriyordu? Alanlar oranını. Benzerlik oranının küpü hacimler oranını veriyordu. Yorumunu koyalım. Yani şöyle düşündüğünüzde şuradaki oran H bir, şurası H iki olsun. Tabii şunların koni olduğunu düşünün mesela. O zaman bize H bir bölü H bir artı H ikinin küpünü söyleyin derlerse deriz ki buranın hacmi bölü tüm hacim. Tüm hacme de V iki diyelim şuraya. Yani V bir bölü V bir artı V ikiyi verir diye söyleriz. Temel bilgiler bunlardır. Şimdi bunların ışığında soruyu çözmeye başlayalım. Ben anlatırken büyük ihtimal çoğunuz cevabı buldu. Bakalım doğru mu bulmuşsunuz? Şimdi çocuklar, benzerlik oranımız, bakın bunlar hep orta noktalar olarak verildiğine göre şu şuna eşitse benzerlik oranınız bir bölü iki olur. bir bölü ikinin küpünü alırsanız hacimler oranınız bir bölü sekiz olur. Yani bir bölü sekiz ise ben bu hacme V dersem koni için konuşuyorum. Tüm hacme sekiz V diyeceğime göre aşağıda ne kaldı? yedi V'lik bir kısım kaldı. <clears throat> Şimdi koninin hacmi, koninin hacmi çocuklar ne çıktı? sekiz V çıktı. O zaman V silindir dersek o ne çıkar çocuklar? üç katından yirmi dört V çıkar. Bu ne demek bizim için? ikiye böldüysek silindiri, yavaş anlatmaya çalışıyorum. Acelemiz yok çocuklar. Dinleyin, güzelce anlayın. Şunlar birbirine eşitse yirmi dört ise on iki V'ye on iki V gibi bölüşmüş olacağız. Tamam. Aşağıdaki suyu o zaman düşünürsem beş V kalmış olmaz mı çocuklar? Şuranın hacmi yedi V ise şurada düşündüğünüz silindiri düşünürseniz yedi V, demek ki buraya beş V'lik bir hacim kalmış oldu. V birimiz beş V'ymiş. Yazalım. Geçelim V ikiye. Aynı mod gene ortaladığına göre gene benzerlik oranımız bir bölü iki. Hacimler oranımız bir bölü sekiz. V'ye yedi V. Gene ortadan ikiye böldüğüme göre aynı mod on iki V on iki V bölüşeceğiz çocuklar. O zaman buraya rahatça on bir V kaldığını söyleyebiliriz. Demek ki V ikimiz on bir V.
Güzel. Alta geçelim. V üç yanda. E, aynı mod yirmi dörttü. on iki yukarı on iki aşağı kaldı. E, koni silindirin üçte biriydi. on ikinin üçte biri dört buraya. O zaman sekiz V buraya kalmış oldu. Demek ki V üç sekiz V. Son adama geçelim. Son adam birazcık daha havalı bir şeye benziyor. Onu da şöyle düşünelim çocuklar. Bakın üstteki yarının da yarısını almış. Yani dörtte üçlük bir bölüm almış. E silindirin dörtte birlik kısmı altı V olmaz mı tosunlar? Dörtte birlik kısmı altı V. Aşağı ne kaldı? on sekiz. E koni onun üçte biriydi. Demek ki altı V burası. on iki V burası. O zaman V dördümüz de on iki V olmuş oldu. Yani aradığım cevap on altı bölü yirmi. Halk arasında dörde bölerseniz dört bölü beş. Gayet güzel bir soru tipidir. Benzerlik oranı, hacimler oranı geçişleri, e, koni ile silindir ilişkisi, bunlar kıymetli çocuklar. Bence böyle bir soru gelse güzel olur. Siz ne dersiniz? Alta yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın tosunlar.